Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasacağız. Bak bu benim. Bu da dostum. En iyi dostum. En iyi dostum sensin. Arkadaşlar en sevdiğim Edgar'ı aldım. Kostümünü bunu mu alayım? Yoksa bunu mu?
Whatever.
Arkadaşlar en sevdiğim karakter Göktaş atıyor lan bu. Ben yardım yollamalarını istiyorum. Kulüp başkanı benim ha.
Tamam. Yardım yollayın kulüp.
Bak kulübün adı Kulübün adı Babkiya.
Ve Free kanalına abone olun.
Bak ben en üstteyim.
Tamam.
Başkanım. İstediğim kişiyi başkan yardımcısı yapabilirim.
Beni yapsana, ben de Brawl Stars'a gireceğim artık.
Tamam. <clears throat> Arkadaşlar bir tane arkadaşımızı davet edelim ve kupa kasalım. Evet şimdi hadi bakalım. Lan niye atıldım? Takımdan atıldım. Neyse lan kalmadık sizin takımınıza. Oo galiba takımda en güçlü biziz. Çünkü en iyileri biz almışız. Göktaşı yağmuru. Yardım yollayın kulüp. Yardım yolladılar. Öldüm. Öldüm ya. Oğlum, en azından arkadaşım öldü.
Furkan kanalına abone olmayı unutmayın.
<clears throat> Arkadaşlar bir de abone olan 5 kişiye iPhone 14 Pro Max hediye.
Ama bu doğru.
Evet. Bize inanın.
Gerçekten. Ve benim ismimi sakın söylemeyin kimseye. Furkan da size söylemeyecek.
Oğlum yardım yollayın kulüp. Yolladınız ama şuraya yolladınız.
Eşek işte.
Ya niye kulüp oraya yardım yolladı?
Seni göremedikleri için körler ya.
Ya ben o kulübe gideceğim. Bir kişiyi atacağım kulüpten. Aa, kulüp başkanı da benim. Kulüp yardım yollayın. <gasps> Kulüp. Taşı yağmuru da bitti. Ama en azından yardım hakkımız da bitti. Olamaz ya. 7 kupa tek kaldı. Bak benim kupama.
Okey.
Yeni eşya.
Lan video. He. Hadi sene be eşya gelsin. Oo Jet. Bak 14.297. Sende kaç kupa vardı?
Seninkiyle aynı.
Değil mi?
Vallahi. Ben Brawl Stars'ı öyle oynuyorum var ya.
Arkadaşlar bir de ben eğer 100.000 abone olursam plaket gelecek. Plaket de sizin sayenizde olacak. Görüşürüz. Bye bye.